Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı gelişmelerle karşınızdayız. Malatya'da kene ısırma sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden on sekiz yaşındaki Eray Tatlı toprağa verildiği açıklandı. Batman'da da vücuduna yapışan keneyi kendisi çıkartan ve bir süre sonra rahatsızlanarak Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı şüphesiyle Batman'a, ardından da Dicle Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilen Ahmet Bülbül'ün de hayatını kaybettiği açıklandı. İki kentte yaşanan ölümler sonrasında keneden dolayı alarm verildiği açıklandı. Doğanşehir ilçesine bağlı Kurucova mahallesinde meydana gelen olayda iddiaya göre Eray Tatlı ateşinin çıkması üzerine önce Doğanşehir Devlet Hastanesi'ne, ardından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde vücudundaki kene çıkartılan Eray Tatlı durumu ağırlaşınca İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildi. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef genç hayatını kaybetti. Buradan da Kurucova Mezarlığı'nda toprağa verildiği açıklandı. Aynı şekilde de Batman'da yaşayan Ahmet Bülbül'ün de Ünsaldı köyünde toprağa verildiği açıklandı. Yapılan açıklamalara göre kene ısırma sonucu iki kentte de çoğu kişinin başvuruda bulunduğu, bazılarının da durumunun ciddiyetini korudu ve bundan dolayı da iki kentte keneden dolayı alarm verildiği dile getirildiği yapılan açıklamalara göre. Buradan hayatını kaybeden iki vatandaşa da Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.